Sevgili Beşiktaşlılar, yeni bir video ile gene beraberiz. Ee, sizlere bugün Beşiktaş e, öz kaynak düzeni ya da altyapı, eski tabiriyle bin dokuz yüz seksenden evvel kurulan, daha işte o zamanki başkanlarımız Mehmet Üstünkaya, Gazi Akınal, şimdi hatırlayamayacağım, o dönemlerde kurulan Beşiktaş altyapı öz kaynak düzenini anlatacağım. Bu bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedilerde, belki biraz daha da evvel olabilir ama benim hatırladığım kadarıyla bu tarihlerde başlayan bir altyapı fabrikası mı diyelim bugünkü terminolojiyle. O zaman öz kaynak düzeni diye geçti. İlk bu oyuncular işte Fikret, Ziya, Süleyman, Adnan, Fuat, bunları şimdiki genç Beşiktaşlılar tabii hatırlamaz. Sonra Rızalar, Fikretler, işte Ziya bunların ilk şeyi. Ziya Süleyman ve Fuat Adnan yetmiş yedi falan olabilir, yetmiş altı yetmiş yedi. Ondan sonra Rızalar, işte Fikretler, Sinanlar, Küçük Haluk, ee, sonra sonra Gökhan, Feyyaz, Ali. Yani bu böyle, bu fabrika tüttü, uzun yıllar tüttü. Sergen çok sonradır. Sergen de Beşiktaş altyapısının tabii önemli, önemli bir, en önemli oyuncularından biri ama Sergen de doksan birde oynamıştır Beşiktaş'ta. Yani bu oyuncular seksen birde oynadıysa seksende, yetmiş dokuzda Sergen bunlardan bir on on iki sene, yaşı da genç tabii doğal olarak yani. O da altyapının önemli oyuncularından ve tabii ki <laughs> Metin Ali Feyyaz'ın Metisi, Metin'i, Sarı Fırtına Metin. Şimdi Metin'i de zanneder ki genç Beşiktaş, yani bugünkü Beşiktaşlar altyapıdan geldi. Oysa Metin Tekin Kocaelispor altyapısından gelmiştir Beşiktaş'a. Yani ama Kocaelispor alt takımında hiç oynamamıştır benim bildiğim kadarıyla. Kocaelispor altyapısından gelmiştir. Yani genç takım diyelim o günkü kullanılan terminolojiyle bugün işte U on dokuz, U yirmi çeşit çeşit kavramlar var. Buna genç takım diyelim o günkü şartlarda kullanılan. Metin Tekin de oradan gelmiştir. Nasıl gelmiştir? İşte Beşiktaş'ın en büyük efsanelerinden birisi Sarı Fırtına Metin. Üniversiteyi kazanmıştır İstanbul'da. Onun üzerine o üniversiteyi kazandığı için o transfer gerçekleşmiştir. Direkt Kocaelispor altyapısından Beşiktaş'a geçmiştir. Yani hiç Kocaelispor A takımında oynamamıştır Metin Tekin. Yani bu efsanenin önemli ayaklarından biri de odur yani Metin Tekin'dir. İşte Metin Ali Feyyaz üçlüsü meşhur biliyorsunuz. Ee, ondan sonra da Metin seksen ikide gelmiştir.
Feyyaz seksen üçte falan oynamaya başladı. Ali seksen dört seksen beşte başladı. Gökhan seksen beşte seksen altıda başladı. Sergen doksan birde başladı. Sinan gene tabii ilk oyunculardan biridir. O da seksen üç seksen dörtlerde başladı. Yani bu oyuncuları say say bitmez. Bunu niçin anlatıyoruz? Ha, o zamanlar önemli şeylerden biri de bu genç takım maçları. A takım maçlarında hemen önce oynanırdı. Yani bu takım, bu oyuncular otuz bin kişiye falan oynarlardı. Yani böyle gidip başka sahalarda, başka statlarda bu maçlar oynanmazdı. Hemen A takımın maçı diye gündüz oynanıyordu o zaman maçlar. on beş on altı ise onlar da on dörtte oynardı mesela. on üçte oynardı. Hemen genç takım maçı biter, A takım maçı başlardı. Yani bu neyi sağlardı? Muazzam bir motivasyon sağlardı oyunculara. Çünkü taraftarlarla oynuyorlar. Taraftarlar da onları tanırdı tabii. Biz oyuncuları daha genç takımda izlerken mesela Fikret'in falan çok büyük hayranı vardı. Fikret Demirer galiba soyadı. Fakat enteresan bir şekilde Beşiktaş'tan koptu. seksen yedi seksen, yani yirmi yedi yirmi sekiz, yirmi altı yirmi yedi yaşlarda çok ilginç, çok yetenekli bir oyuncuydu. O yeteneklerine, şeyine ulaşamadı yani ve erken koptu Beşiktaş'tan. Ziya öyle erken koptu. Ziya çok önemli goller atmıştır. Mesela Beşiktaş'ın seksen iki yılında on beş sene sonra gelen şampiyonluğunda Eskişehir'de Eskişehirspor maalesef küme düşmüştür. O gün Beşiktaş şampiyon olmuştur ama Eskişehirspor'da maalesef küme düşmüştür. Orada iki golü atan oyuncudur mesela Ziya. seksen altı yılında avarajla namağlup olarak Galatasaray'a geçtiğimizde mağlupken bir sıfır, Sinan'ın ortasında muhteşem bir gol atarak Ziya o maçı kurtarmıştır ve bir bir bitmiştir maç. Beşiktaş avarajla, nam, avarajla şampiyon olmuştur. Galatasaray namağlup bitirmiştir ama ikinci olmuştur yani. Mesela Beşiktaş'ın avarajla şamp-, namağlup şampiyonluğu vardır. Galatasaray'ın namağlup şampiyonluğu yoktur ama namağlup ikinciliği vardır. Çünkü Beşiktaş o sene seksen beş seksen altı yılında Galatasaray'ı avarajla geçip şampiyon olmuştur. Yani altyapı oyuncularımız bizim uzun yıllar Beşiktaş'ın, yani futbolcu fabrikası gibi Beşiktaş'ı aldı, taşıdı. Hem mali yönden hem aidiyet yönünden. Bu oyuncuların tabii ki aidiyetleri çok yüksekti Beşiktaş kulübüne karşı doğal olarak altyapıdan yetiştikleri için e, muazzam bir aidiyetleri vardı ve o yetmişli yılların sonunda Beşiktaş'ın çok büyük de ekonomik sıkıntıları vardı. O, o dönemde de bu iyi bir şey oldu. Yani iyi bir e, mali açıdan da kulübe büyük katkı olmuştur. Yani bu genç oyuncularla Beşiktaş uzun yıllar gitti. Hiçbir bonservis bedeli ödemeden, daha makul ücretler ödeye-, ödeyerek, yani bir on senesini Beşiktaş mesela seksen beş doksan beş arası, yani on sene hep şampiyonluğa oynamıştır Beşiktaş. seksen beş, yani on bir sene hep işte beş şampiyonluğu vardır, dört ikinciliği vardır galiba. Bir iki tane de üç ve dört dördüncü olmuş olabilir. Yani bu hep genç takımın, yani burada bugün bunu anlatmamın nedeni işte öz kaynak düzeni, altyapı, genç takım. İnşallah şimdi bakalım altyapıya önem veriliyor. Yeni oyuncular var. Rıdvanlar, Ersinler, Çok ümitliyüz. İşte Ümra, Ümraniye'de Kartal var. Bu Emirhan, bir iki Emirhan, bir Emirhan daha var galiba. Onu da duyuyoruz adını. İnşallah bu oyuncular da yani şey yaparsa, Rıdvan zaten oynuyor. Ersin oynuyor. Ser, şey var. Stoper Serdar Saatçı, o da iyi. Emirhan oynuyor dört. Arası. Başta iyi başladı Emirhan ama sonra biraz geriledi galiba. Neden onu anlayamadık. O yani Katar'da girdi maça falan çok iyiydi. Rize'de bir gol attı falan. Katar'daki kupayı alınmasında o gün çok iyi oynadı. Yani direklerden döndü topları. Yani sonra biraz gerileme, ya artık ya şans mı verilmedi? Ya bilmiyorum yani, çok iyi başlamış. Çok yetenekli bir oyuncu. Topu alışı, gidişi, driblingi iyi, şutu iyi. Çok özellikli bir oyuncu gibi geldi bana ama sonra birden yok oldu ortadan yani. Onu anlayamadım neden böyle oldu. Çok iyi bir iki maçla başladı. Gerçekten de ben de çok iyi gördüm yani. Kuvvetli, süratli, driblingi var, kenara gidiyor, şut atıyor, çabuk oynuyor. Yani oyun oyunu biliyor ve yetenekli, genç. Tabii çalışması lazım, fizik gücünü arttırması lazım. Daha yaşı da çok genç, on yedi on sekiz yaşında. Fizik gücünü arttırması lazım. Tabii ki tecrübe olacak zaman içinde. Özgüveni artacak, oyun bilgisi. Bunlar tabii hocalarının bileceği işler ama öne açık ama şeyi anlayamadım yani bu neden, çok ümitliydim ben. Birden yok oldu yani adeta. Hiç oynamıyor. beş dakika, on dakika yani. Öyle beş dakika, on dakika oynayacak bir oyuncu değil yani. Ben onu pek anlayamadım. Serdar Saatçı mesela stoper çok iyi oyuncu. Çabuk, sert yani. Topa sert. Onu da pek göremiyorum yani. Onu da Sergen Hoca da pek oynatmadı onu yani. Anlayamadım ben onu. O çocuk da oynar yani. Yanındaki stoperlerden daha aşağıda bir çocuk değil yani. Serdar Saatçı. Rıdvan zaten çok yetenekli. Yalnız Rıdvan'ın yanında oynayan Umut da çok yetenekli bir oyuncu. Onu da söyleyeyim Beşiktaşlılar. Rıdvan tabii Beşiktaş'ın genç yapısı, genç takımından gelmiştir. Altyapısından tabii ki çok değerli altyapıdan gelen oyuncular ama yani Umut da çok iyi bir oyuncu, Umut Meraş. O zaten milli takım. Ha, o da, o da ilginç yani. Beşiktaş'a gelen Umut Meraş milli takım oyuncusu birden milli takıma seçilmiyor artık. Anlayamadım. Bir, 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 bir şeyi de bunu böyle bir video çekeceğim. Milli takıma Beşiktaşlı oyuncu Umut Meraş yok. Kenan Karaman var mı bilmiyorum. Oynuyor mu oynamıyor mu yani. Yani hiç ilginç mesela Ersin niye alınmaz? Yani bu milli takımda Beşiktaş uzun yıllardır böyle bir sorun var yani. Nedense Şenol Güneş mesela Beşiktaş'ı çalıştırdı. Çok oyuncu almaz Beşiktaş'tan. Mustafa Denizli Beşiktaşlıyım der almaz o çalıştırdığı yıllarda yani. Bu, bu ben anlamadım yani bu milli takımda. Mesela hiçbir oyuncu Beşiktaş'tan milli takım kaptanı belki Rıza Hoca olmuştur. Çok nadirdir yani böyle. Orada da bir Beşiktaş'a karşı bir şey var yani. Bir, böyle bir enteresan bir bakış açısı. Şimdi çok emin değilim bu konudan ama çok oyuncu seçilmediğini milli takıma, yani hatta Beşiktaşlı hocalar bile olsa başında, onu da saptıyorum, saptamış durumdayım yani. Çok ne çok oyuncu seçilir ne kaptan Beşiktaşlı olur, milli takım kaptan. Çok nadiren belki Yani o Rıza Hoca, Metin Ali Feyyaz'ı dönemde bile Beşiktaşlı oyuncular çok değildi yani milli takımda çoğunlukta değildi. Yani Beşiktaş'ın efsane kadrosu üst üste üç şampiyonluk, dördüncü şampiyonluk son anda kaçtı. Yani orada bile öyle milli takımda çok fazla Beşiktaş yani vardı ama öyle şey değildi, domine etmiş değildi. Bence o takımın milli takımda domine etmesi gerekirdi yani oyuncu sayısı olarak, etkinlik olarak. Ama maalesef o dönemde de Beşiktaşlı oyunculara çok şans verilmedi. Yani Beşiktaş'ın en şaşalı, efsanevi döneminde bile. İlginçtir yani, onu da anlamış değilim. Onu da bir programda, bir videomuzda Beşiktaş ve milli takım diye bunu videoyu da çekmek istiyorum. Neden Beşiktaş'a, Beşiktaş'ın oyuncuları milli takımda tercih edilmez? Neden alınmaz? Onu da çok anlamış değilim açıkçası. Onu da bir, bir, bir videomuzda onu da gündeme getirelim sevgili Beşiktaşlar. Sevgili Beşiktaşlar, Pazar günü Trabzon maçı var. İnşallah kazanacağız. Güzel günler Beşiktaş'ı bekliyor. Her Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin klasik sloganımız. Ve yeniden görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın sevgili Beşiktaşlılar.